Arkadaşlar Tümosan elli iki altmış beş traktörümüz ile kültivatör çekiyoruz. on birli yaylı kültivatör. Toprak telbis yaş yani. Birinci vites on iki on üç gaz. Gördüğünüz gibi yetişemiyorum zaten. Bu kültivatör özel yapım. Yani direkt satılmadı. Biz yaptırdık. Kayısı bahçesinin içini sürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. iki bin on beş model traktörümüz. Buralar daha çamur.
Sürülen yerleri de göstereyim. Şimdi biz bu kayısılara D A P, yani daban gübresi attık. Gördüğünüz gibi şunlar kayısı ağaçlarına. Bunlar yaklaşık yedi sekiz yaşlarında ağaçlar. Gübremizi attık şu an. Kültivatör çekiyoruz. Şimdi daban gübresi olduğu için e, yağmurla erimiyor. Üre olsaydı erirdi. Bu nedenle toprağa karışması lazım. Bu şekilde. Şimdi her kayısıya gidip geliyoruz, kayısı ağacına. Bir de bu şekilde gideceğiz. Her sıraya bir de bu şekilde. Ee, kayısının dört tarafı komple sürülmüş olacak. En sonda aralara da gideceğiz. Yani komple tarlayı, bahçeyi sürmüş olacağız. Biraz çalı falan vardı. Ee, budama yapmıştık kayısı ağaçlarını. Onları topladık ortalara. Top top yapmıştık. Onları kültivatör ile e, traktör yardımıyla arka tarafa doğru iteledik hozana, buğda hozanla. Şimdi onları da yakacağız. Kültivatörümüzü de çekeceğiz. Bitireceğiz.
Evet, şimdi on bir yaylı kültivatörümüz var. Dediğimiz gibi. Şimdi burası çamur gördüğünüz gibi, bir de rampa var. Şu şekilde. Birinci vitesiyle devam ediyor. Şimdi devrimizi yükseltip ikiye çekiyoruz. İkinci vites. on dört gaz.
Evet, çalılarımızı da yaktık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gübrelerimizi yükledik şimdi. Traktörümüz iki ton yedi yüz kilo falan. Önde iki adet gübre çuvalı var. Öne yer yaptım, ağırlıkların üstüne koydum. Arkada dört, bir de motorun üstünde var. yedi adet çuval gübre dolu içinde. üç yüz elli kilo. Yani aşağı yukarı kültivatörle birlikte traktörümüz dört tonun üstüne çıkıyor. Ama mükemmel bir ağırlık. Bu şekilde traktörümüz, tabi bu şekilde kullanmayacağız. Bu gübreleri indireceğiz de öndekiler duracak. Onları da indirip ya toprak doldururum çuvalların içine. Bu şekilde herhangi bir şekilde patinaj çekmiyor traktör. iki yüz altmış tork, traktör bayılmıyor. Arada bir sesi değişebilir ama bayılmıyor. Zaten traktörümüzün önünde yüz elli kilo ağırlık var. Kendi ağırlıkları. yüz kilo da ben koydum. iki yüz elli kilo. Bu şekilde. Bu şekilde bir şey yaptım. Ropsa zarar vermeyecek şekilde. Şimdi yüklerimizi indiriyoruz yavaş yavaş. Öndekiler duruyor. Şimdi bayağı bir rampa. Şimdi kamerada görünmüyor ama rampa ve ayrıyetten çamur, telbis. Birinci vitesle gidiyorum.
on iki devirde gidiyorum, on iki gazda. Gördüğünüz gibi görünüyor mu? Evet. Şu şekilde rampayı göstereyim. Burada duralım. Şimdi bir adet daha gübre indireceğiz. Bu şekilde bu bahçemizi süreceğiz. Evet arkadaşlar, burada rampanın ne kadar olduğunu göreceksiniz. Şimdi rampa aşağı çekiyoruz. Gördüğünüz gibi rolantinde de çekiyor. Buraya da o son kalan çuvalımızı indirelim. Öndeki iki adet çuval indirmeyeceğiz. En son lazım olunca o boşalan çuvallara toprak dolduracağız. Yine aynı yerine koyup bağlayacağız. Bunları da indireceğiz. Devam edeceğiz. Bakalım şimdilik bu şekilde kullanacağız. Bunu indireyim ben. Evet, onu indirdim şimdi. Devam edeceğiz.
İki gündür kültivatör çekiyorum. Kültivatör diyorlar. Biz kültivatör diyoruz. Bugün üçüncü gün. Evet. Yakıt göstergesini gördünüz. Bu şekilde. on birli yaylı kültivatör ile bu telbise kültivatör çekiyoruz. Yakıtımız bu şekilde gitti. Arkadaşlar şimdi dördüncü gündeyiz. Saat üç gibi. İkindi ezanı okunuyor. Ee, dört gündür kültivatör çekiyorum. Bugün dördüncü gündü. Sabahleyin saat onda başlıyorum. Ee, bu saatlerde işte üç, üç buçuk gibi bırakıyoruz. Ee, yani beş, beş buçuk saat, ortalama beş saat, beş buçuk saat bir e, çalışma yapıyoruz traktörle. Şimdi diğer köyümüzden gelirken yoldaki yakıt istasyonunda deposunu fulllemiştim. altmış beş litre alıyor ya bu. Oradan çıktık geldik buraya. Buradaki bahçemize, yani otuz beş kilometre yol. Oradan burası. otuz beş kilometre geldik. Ve bugün dördüncü gün. Günde beş saat çalıştığımızı düşünürsek, kültivatör çektiğimizi düşünürsek yirmi saat kültivatör çektik ve otuz beş kilometre yol geldik. Ayrıyetten ee, şu karşıdaki gördüğünüz evlerden ee, bu bahçenin olduğu yere ramork ile gelip bir ramorkta odun getirdik. Oradan alıp tekrardan o eve götürdük. Yani aşağı yukarıda on kilometre kadar git gel tarlada dolan, e, o şekilde yani yedi sekiz on kilometre kadar da o. E, yani aşağı yukarı kırk kırk beş kilometre yol ve yirmi saat yirmi iki saat kadar da kültivatör çektik. Depomuzun göstergesi bu şekilde. Lamba yaktı. Şimdi evimize gidiyoruz. Yeri geldi ikinci vites ile çektik kültivatörü. Birinci vitesle çektik. Şimdi telbis olduğu için, yaş olduğu için tekerlerden de göreceğiniz gibi Ee, birinci vitesle çoğunluk çektik ama araları da ara kısımları, yani e, kayısıların ara kısımlarını da ikinci vites ile çektik. Dediğim gibi on iki, on üç, on dört e, gaz aralığıyla çektik. Evet, ağırlığımız da o şekilde duruyor orada. Biraz da yolda gidelim. Burası Malatya. Ee, Malatya'nın Hekimhan ilçesi tarafı. Kurşunlu diye geçiyor. Şimdi gönül ister ki şu ropsu kaldırıp kamerayı doğruya sabitlemek isterdi gönül. Böyle ön tarafı göstersin, arka tarafı göstersin. <laughs> Ama ropsun bize faydası var arkadaşlar. Ağırlıklarımızı taşıyor. Gördüğünüz gibi burada komşumuzun bahçesi. Adamlar ne emek vermiş. Onlar gübre, doğal gübre. Hayvan gübresi yani. O ses de öndeki şeyden geliyor. Çift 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 eden ses oradan geliyor. Altına tahta koyduk ya, tahta ağırlıkla birleşince o sesi yapıyor. Şöyle üçüncü vitese atalım. Hava soğuk. Yani yirmi iki saat, yirmi yirmi iki saat bir kültivatör kullandık. Ayrıyeten bu şekilde bu yolda da dört gün boyunca gidip geliyoruz tabii. Bir de onu hesaplarsak yani elli kilometre yapıyor. Bir de o var, doğru. Her gün bu şekilde gidiyoruz ve geliyoruz bu kadar yolu. dört gün hesapladığımız zaman elli kilometre bir yol eder hepsi. Öyle diyelim kabataslak. elli kilometre yol. yirmi yirmi iki saat kadar da kültivatör çektik. Bu şekilde e, altmış beş litre depomuzun gösterge, yakıt göstergesi ışığı yandı.
Bu traktörde çakmaklık var. Gördüğünüz gibi burada. Sigara kullanmıyoruz ama işte e, telefon şarjı falan için güzel olur. Kullanışlı olur. Sigara kullananlar için de güzel. Yani kullanmayın arkadaşlar. Şimdi bu traktörde bir de saat olsaydı, saat göstergesi. Ayrıyetten hız göstergesi de olsaydı var ya, mükemmel olurdu. Arkadaşlar bu şekilde bir yakıt e, sarf ettik. E, iyi midir, kötü müdür? E, Tümosan kullanıcıları ya da başka altmış beş beygir traktörler olanlar, traktörü olanlar, e, onlar ne tür bir depo ile ne kadar bir kullanım yapıyorlar? Kültivatörde mesela ya da pullukta. Şimdi bu tarlada bugün sabahleyin komşumuz sürüyordu. E, D otuz farı var. yetmiş beş beygir olması lazım. Pulluk ile sürdü. Öncelikle burada pancar vardı. Gördüğünüz gibi şu pancar, şu pancar yığını. Birazını götürdüler, biraz da kaldı. Şimdi bura, burayı sürdü, buğday ekecek. Gördüğünüz gibi. Oradaki arkadaş da benim yaptığım gibi çalları toplamış, yakıyor herhalde. Evet, burası bizim köyümüz. Yani ikinci köyümüz. Burada kalmıyoruz biz. Evimiz var ama. Biz e, Yazıhan ilçesinde kalıyoruz. Arazimizin çoğunluğu burada ama. Orası da otuz beş kırk kilometre. Sadece gitmek. Git gel yetmiş seksen kilometre bir mesafe var. Neyse arkadaşlar, burada kapatayım ben. Herkese iyi günler dilerim.